Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar. Hafta sonuna girerken kripto piyasasını yeniden değerlendirmeye tabi tutacağım. Şu an haftalık grafik önümde açık bulunuyor. Bu hafta Cuma günü itibariyle talep önceki haftalara göre bir miktar azalmış gözüküyor. Geçtiğimiz iki hafta talep gayet iyiydi. Hatta bundan önceki 8-10 hafta talebi bu haftaya göre daha fazla olarak değerlendiriyorum. Bu hafta talep bir miktar azaldı. Önümüzdeki cumartesi ve pazar günlerinde bu talebin tekrar artması ve yukarıya doğru genişlemesini bekleriz. Fakat eğer öyle olmazsa talebin bu hafta azalmasından dolayı önümüzdeki hafta düşük bir açılış önümüzdeki haftanın da biraz negatif olmasına yol açabilir. Tekrar edersem talebin artması, yukarıya doğru fiyat eğiliminin devam etmesi ve kapanışın da yukarılarda bir yerde olmasını bekleriz. Örneğin kapanış minimum 48-49 seviyelerinde olmalı. Günlük grafiğe baktığımızda 43.000 seviyesinde eski direnç yeni destek olarak karşımıza bir hat çıkıyor. Buraya bir yatay çizgi çizersek bu çizgiyi kırmızı yapalım. Evet, direnç yukarıya kırıldı. Şu anda direnç aşağıya doğru test ediliyor. Fakat son 3-4 güne baktığımızda tekrar yukarıya dönüş sinyalleri kuvvetlenmedikçe alım yapmak tehlikeli gözüküyor. Yeni alım yapmak tehlikeli gözüküyor. Bugünü bitirmemiz, yarını, hafta sonunu görmemiz lazım. Çünkü bizim için hafta sonu totalde değerlendirme de bir hayli önemli. Şu an her ne kadar 45.000 seviyesi eski direnç yeni destek gibi gözükse de buraya çok fazla güvenmiyorum. Şimdi burada 2 saatlik grafiğe alıp bakacağım. Evet, 2 saatlik grafikte yaptığım daha önceki yorumlarda 47.000'in üzerinin aşırı alım seviyesi olduğunu, oralardan daha kuvvetli bir reaksiyonun yaşanabileceğini belirtmiştim. Bu gerçekleşti ve geldiğimiz nokta bayağı aşağıya geldik. Sanki burada cazip alım yerlerine geldik gibi gözüküyor. Fakat biraz daha takip etmemiz lazım. Yeni alım için kolluyoruz. Burada 44K seviyesi alıma uygun olabilir. Onu biraz daha yakından takip etmemiz lazım. Fakat başa dönersem haftalık grafik önemli. Piyasanın mutlaka yukarıya doğru fiyat hareketi yapması, 48-49 seviyelerinden haftayı kapatması gerekiyor.
Her ne kadar buralarda 44K'dan 45K'dan alım yapanlar olsa da bu adamlar haftanın kapanışı 48-49 seviyesinden olmazsa önümüzdeki hafta 44-45'ten yapılan alımlar eksiye geçerse geri çıkacaklardır. Özellikle 46-48 seviyesinden alanlar büyük bir ihtimalle geri çıkacaklardır. Yani burada 44-45 seviyesinden yapılabilecek alımların yakın stopla kontrol edilmesi gerekiyor. Yani burada 44-45K seviyelerinden yapılan alımların yakın stopla kontrol ve takip edilmesi gerekiyor. Yapacak başka bir şey yok. Bir ara özet yapayım. Piyasanın yukarıya doğru fiyat eğilimi göstermesi konusunda potansiyeli var. Fakat haftalık reaksiyon ihtimali de var. Yani bu hafta dediğimiz gibi talepte önümüzdeki iki gün içerisinde artış olmazsa, cumartesi ve pazar günlerinde talepte istediğimiz gibi bir artış olmazsa önümüzdeki haftanın da negatif olma, yani bir haftalık bir reaksiyon yaşanma ihtimali var. Fakat bu reaksiyonun, aşağı yönlü reaksiyonun bir hafta ile sınırlı kalma durumu da olabilir. Veya ben öyle beklerim şahsen. Bir de şu var vurgulamamız gereken, piyasa aşırı alım seviyelerinde değil. Piyasanın böyle bir şansı var. Yani şu an Polkadot'a bakıyorum. 50 dolar seviyesinde değil, 20 dolar seviyesinde. Dolayısıyla biz buna aşırı alım seviyesinde diyemiyoruz. Büyük bir çöküş de beklemiyorum. Token bazında hareketler olabilir. Örneğin tesadüfen açtım. Fantom. Burada 1,5 seviyesi yine aşırı alım seviyesi olarak gözükmüyor. Potansiyel yukarıya doğru devam ediyor. 2 dolar seviyesine kadar yükselirse hiç, hiç şaşırmam. Çünkü orada bir direnci var. O direnç önümüzdeki dönemde test edilebilir. Zaten 1 dolar seviyesine yaklaştığında aşırı satış bölgesinde idi. Fakat ara satışlar gelebilir. Örneğin şu anda 1.55'te 1.65, 1.70'e geldiğinde aşağıya dönebilir. Fakat daha sonra toparlanıp biraz daha yukarıya da gidebilir. Yani buranın 2 dolara gitme şansı var. Bu hemen olmaz. Şurada bir düşüş açısı var. Yükseliş açısı da bu düşüş açısına uygun olur. Şu şekilde. Bunu şöyle alalım. Evet, bu günlük grafik. Yani şurada 10-15 günlük gibi bir süre var. Bitcoin çok sert aşağıya gelmezse burası yukarıya gidebilir gibi gözüküyor. Evet, hazırlıksız rastgele yorumlar oldu. Yine her zamanki gibi sizlere trade işlemlerinizde başarılar diliyorum. Kazancınız bol olsun. Hoşça kalın. Analizini yapmamı istediğiniz kağıt varsa yorumlarda lütfen belirtin. Ona bakarız.